Oo dedeciğim bana hediye mi aldın?
Şampiyonayı kim kazandıysa ona aldım.
Teşekkür ederim dedeciğim, çok sağ olun. Aman be dede. Bu eve bir tane Einstein yeter. Yani ben bu aralar böyle iç yolculuklardayım. Matematik gibi şeyler beni sınırlayan şeyler yani. Bana helikopter mi aldın dedeciğim? Dedeciğim çok teşekkür ederim. Çok beğendim, çok sağ olun. Ben de sadece hediye alan dedeleri öpüyorum. Mümtaz Beyciğim.
Mümtaz Bey, sizi aşağıda bekleyen bir misafiriniz var.
Hı. Tamam. Geliyorum Gülfidan. Ben seni aşağıda bekliyorum, tamam mı?
Tamam dedeciğim. Ya kardeşim, ben şu helikopteri bizim mahalleye götürsem olur mu? Bizimkiler oynadı, çok bayılırlar buna. Akşam getiririm ne olur. Olur tabii, benden de çok selam söyle.
Ve şimdi alkışlarınızla Türkiye Matematik Şampiyonası birincimiz Can Alkanları ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Ah benim akıllı uşağım. Yaptığım yemekler helali hoş olsun sana.
Asuman, e, seni bu akşam istetmeye gelecekler. E, misafirlerin karşısına böyle yüz göz şiş mi çıkacaksın?
Çıkmasan iyi olur.
Haydi haydi daha kuaför gideceğiz. Haydi haydi bakalım haydi haydi.
Evet, ben de o sırada senin kıyafetlerini ütülerim. Hadi hadi.
Hadi bakalım. Vay!
Ne kadar güzel olmuşsun Asuman.
Ökkeş küçük dilini yutacak.
Öyle mi diyorsunuz?
Vallahi öyle.
Vallahi maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Aa, bu, bu ses ne? Ha, ne, neden müzik çalıyor?
Adettendir matmazel. Gelin benimle.
O kutularda ne var öyle?
Yeni gelin için hediyeler var.
Ökkeş ne kadar zarif bir insan Asuman.
Öyle dur benim ökkeşim.
Ha. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Azman ağamızın selamı var. Bunları nereye bırakalım?
Ee, buyurun efendim içeri, bu taraftan.
De hadi lo.
Ee, nasılsınız Ezman Ağa görüşmeyeli?
Vallahi Mümtaz ağam biz çok iyiyiz ya. Ha, şeyimiz bulundu, oğlumuz bulundu. Nasıl iyi olmayak?
Eşeğimiz nerede?
Nerede? Ha, uyuyor. Uyudu, uyudu. Bütün gün o kız çocuğuyla beraber bütün İstanbul'u dolanmış. Ha, ne yapsın? Yattı zıbardı. Bütün gün kalkmadı ayağa.
Asuman kahvelerimizi alalım. Ee, nasıl içersiniz?
Ha, benimki şekerli olsun.
Ya sen?
Ben her türlü içerim begim. Siyah zahmet.
Hadi hadi.
Ee, siz nasılsınız Matmazel Hanım?
İyiyim efendim, teşekkür ederim.
İyisen, iyisen. Maşallah çok iyisin. Lan! Suçlu! Sen ne yapıyorsun?
Ee, teşekkür ederim. Çok şükür hayattayım.
Ha, Şükret zaten.
Bu Okkeş abinin kahvesi mi?
He, ökkeşimindir.
O zaman.
Ha, neredesin?
E ben her türlü içerim demedim mi? E o zaman bir de damat kahvesi içsin. Bol koy bol. Oh tuz da şöyle. İşte bundan da. Ah!
Ha maşallah kahveler de geldi. Eliye sağlık kızım. Maşallah.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Su verirsen, su verirsen.
Ulan ne oluyor kro?
Damat kahvesi.
Ha, ondan. Oğlum bak ne diyor kro? Damat kahvesi diyor, içsene.
He? Ne oldu? Ya bu Kahveci Bey de bilmiyor ya. Evet. Vallahi kızım maşallah ne güzel yapmışsın, aferin.
Afiyet olsun efendim.
Eee Mümtaz Ağa.
Estağfurullah Ezman Ağa.
Ah öyle deme, öyle öyle sen, sen de bu evin bir ağası sayılırsın değil mi? Şimdi gelelim sebebi ziyaretimize. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Asuman'ı... Ulan ne oluyor? Misafiriniz mi vardı Mümtaz Ağa?
Yo, misafir beklemiyoruz. Sen lafına devam et.
Ha, neyse. Ee, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle diyordum. Kızımız Asuman'ı, oğlumuz Ökkeş'e istik. Ulan ne oluyor?
Ha bunlar da kim?
Ökkeş!
Ee, avratlar!
Benim üstüme alacağın karı budur. Ay.
O der, o der.
O vakit budur. Yoksa budur.
Vallahi ben hiç değilim.
Hiç değil lan.
Matmazel şimdi buna mı takıldınız?
Ya avratlar nereden çıktınız?
Seni almaya gelmişik. Almadan gitmeyik.
Ee, ben Asuman'ı alacağım.
Başka karı almam dedin, aha bunu getirdin üstüme.
Bana da başka karı yoktur dedin. İki karı neyine yetmiyor?
Azmış kudurmuş sen.
Şehirli karılara da danmışsın.
Özman Ağa kim bunlar, ne oluyor?
Ha, bunlar Ökkeş'in karılarıdır. Ha bu birinci, bu da ikinci karısı. Ha, ne a? Asuman kızımızı da alınca üçüncü karısı olacak işte.
Vallahi billah rızam yoktur.
Benim hiç yoktur.
Öyle bir şeye benim hiç rızam yoktur.
Sen etme eyleme begim.
Hala ne diye başka karı yoktur.
Düş önüme Ökkeş, Urfa'ya dönük.
Asuman!
Ben o, o dili koparırım, köpeklere yediririm.
Asuman!
Ya nereye götürürsünüz Ökkeş'i? Hay Allah, neyse gideyim bakayım buna. Efendim, e, çok görüşmek üzere inşallah. Efendim, görüşürüz kro. Efendim bunu saymayız, gene geliriz, olur mu? Bu çok bağırıyor ya. Suçlu, görüşürüz. Kız, oğlum nereye gidiyorsunuz?